Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kahramanİlker maceralarımız, videolarımız peş peşe gelecek hakkında sözler vermiştik. Ve bu da Kahramanİlker maceraların 4. bölümü olarak sizlerle beraberiz. Eğer bu tür videolarımızın gelmesini istiyorsanız ve bu tür videoları beğeniyorsanız lütfen bunları arkadaşlar yorumlar bölümünde değerlendirirseniz veyahut da nasıl bir videolar çekmemiz konusunda bizlere bilgiler verirseniz onun neticesinde sizlere video çekerekten ona göre değerlendirmelerimizi yaparız. Lütfen videomuzu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün Kahramanİlker maceraların 4. bölümünde biraz nasihat, biraz gerçekler ve biraz da acı tatlı konuları sizlere ele alacağız ve sizlere anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, cumartesi, pazar günleri değişik videolar yer vermeye çalışıyoruz ve sizlerle ilgili eğlenceli olsun, dramatik olsun veyahut da korku videolarımız da peş peşe gelecek. Onun dışında pek çok konularda yani aydınlatıcı videolarımız olacaktır arkadaşlar. Bunları değinmeye ve güzel şekilde yapmaya çalışacağız. Sizlerin desteklerini her zaman bekliyoruz. Ve bu tür videomuzun yarın da Kahramanİlker Maceraları 5. bölümünü ele alacağız. İnşallah Allah kısmet ederse arkadaşlar. Şimdi öncelikle her zaman ben demeniz gerekiyor. Yani benci olmanız gerekiyor. Daha doğrusu bazı insanlar bencil deseler bile kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Her ortamda, her alanda, her şeyde öncelikle ben gelirim, benim avantajım var, benim önceliğim var demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi, eğer bir şeyde siz mutluysanız, bir iş olur, gezi olur, eğlence yeri olur veyahut da başka ne olursa olsun, siz mutlu olursanız sevdiklerinizi de mutlu edebilirsiniz. Eğer sizler sağlıklıysanız sevdiğiniz kişilere de sağlıklı bir hayat devam edebilirsiniz. Onlarla beraber sağlıklı konuları paylaşabilirsiniz. Bu yüzden her zaman öncelikle kendim demeniz lazım. Kendinizi düşünmeniz lazım. Ve her zaman da bu konuda ilerlemeniz lazım. Yani en sevdiğiniz kişiden bile önce özellikle sizin gelmeniz gerekiyor ki sizler de o en sevdiğiniz kişinin her zaman yanında olun ve ona değer vermeye devam edin diye arkadaşlar. Birinci anlatmam gereken konu buydu. Yani gerekirse sizlere bencil desinler. Ne olursa olsun kendinizi anlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir insanı bir ömür biliyorsunuz sırtında taşırsanız ve her zaman da ne yaparsanız yapın bir dakika bile indirseniz veyahut da binlerce defa insanlara iyilik yapsanız bir defa daha iyilik yapmasanız ilk başta o size sırtını dönecek ve her zaman sizin kötü olduğunuz onun da konuları dile getirecekler arkadaşlar. Bunu her zaman bilmeniz gerekiyor. Yani insanlar sizden bir şey istemediği sürece sizler o kişilere yardım etmeyiniz. Veyahut da sizden herhangi bir çaba, herhangi bir iyilik veyahut da ne olursa olsun istemedikten sonra sizler kolay kolay bir insana iyilik yapmayın veyahut da herhangi bir şey yapmayın. Çünkü bunu insanlar artık çevremizde herkes kötü niyetli olmuş ve yapacağınız iyilikleri bile sanki bir çıkar bekliyormuşsunuz gibi, sanki bir onu kandırmacamış gibi gördükleri için sizden daha da uzaklaşabilirler. Veyahut da bunun bir değeri olmaz. Ama düştüğü zaman ona yardım olun. Mesela bir insanın şirk, yani gemi olarak düşünün. İnsanın gemisi batıyorsa siz onun gemisini geminize bağlamayın arkadaşlar. Bırakın iflas etsin, bırakın ne olursa olsun gemisi batsın. Eğer onun gemisini kurtarmaya çalışıp siz kendi geminize bağlarsanız arkadaşlar, sizin geminiz de batırır ve size ben mi beni kurtardım diye sizi de rezil eder. Bırakın gemisi batsın, sonra yüzüp sizin geminize gelsin, sığınsın ki sizin geminizin, yani sizin değerinizi anlasın. Ondan sonra ona bir gemi yapabilirsiniz. Ondan sonra onu gemiden limana indirip hayatına devam etmesini sağlayabilirsiniz. Bunu yapın arkadaşlar. İşin özeti bu. Onun dışında başka türlü konulara girdiğiniz zaman gerçekten sizler bu konularda sıkıntılara girmiş olursunuz arkadaşlar. Aynı Nasrettin Hocadaki hikaye var ya arkadaşlar. Yani biliyorsunuz, affedersin, eşekle beraber ve kendisi ve çocuk giderken ikisi eşeğe binmiyorlar. Ne diyorlardı? Bak şu adama ya. Koca adam ve çocuk eşeğe binmeden gidiyorlar diyor. Sonra adam biniyor. Diğer köyde diyor ki ya ufacık çocuğu bindirmedi. Derken diğer köye giderken çocuğu bindiriyor. Ya yaşlı adam eşeğe binmemiş çocuğu bindiriyor derken. Yani insanlar hiçbir şekilde memnun edemezsiniz ve hiçbir şekilde de düşenin dostu olmaz. Bunu bilin arkadaşlar öncelikle. Bunu açıkça söyleyeyim. O yüzden sizler insanlara göre değil, çevrenize göre değil, kim ne desin umurunuzda bile olmasın. Sizler bildiğinizi yapın. Zaten hayat tecrübesi nedir? Hayatta yaşadıklarınız ve arkadaşlar orada gördüğünüz deneyimlerle sizin hayatınız çevrelenir. Onun göre, durumlara göre sizler hayatınıza tecrübe kazanırsınız ve düşe kalka da yolunuzda ilerlemeyi öğrenirsiniz. Bu yüzden kendi bildiğinizi yapın. Hata yapmaktan çekinmeyin. Tabi yaptığınız hatalardan ders çıkarın. Ona göre hata yapa yapa insanlar doğru yolu bulur ve doğru şeyleri de bulur. Buna da inanın arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Kimse ne derse desin, kimin ne dediği umurunuzda olmasın. Sizler kendi bildiğinizi doğru bir şekilde yapmaya çalışın. Ha, bunun hata olduğunu bilip de hata yapmayın, yapın demiyorum arkadaşlar. Durum bu. Her şeyi de herkesten beklemeyin. Kendiniz başarın. Mesela yine bir fıkra anlatayım size bu konuyla ilgili. Yani her şeyi herkesten beklemeyin derken uçağa bir Karadenizli, bir Kayserili ve bir de Diyarbakırlı 3 tane hemşerimiz uçağa biniyor ve uçak düşüyor ve uçaktakilerin Bu üç hemşerimiz de ölüyor arkadaşlar. Sonra belli bir zaman geçerken neyse morgun orada doktorlar uğraşırken bir bakıyorlar Karadenizli yani canı kurtarmış, geri dünyaya dönmüş ve gelmiş ya. Ondan sonra aradan biraz daha zaman geçmiş. Ya bir bakmışlar Kayserili de gelmiş. Ya demiş ne oluyor falan demiş. Ya demiş biz o bir dünyaya gittik geldik. Ey demiş. Vallahi demiş işte Karadenizli diyor bunu. Kayserili orada pazarlık yapıyordu. İşte 10 bin dolar vereyim, 3 bin dolar vereyim, aşağı olmaz mı beni geri gönderin diye. Bunu yapıyordu. Ben hiç pazarlık yapmadan verdim geldim demiş Karadenizli. Kayseri'de birazdan pazarlığını bitirir gelir demiş. E peki demiş Diyarbakırlı ne yaptı? Valla ben karışmam demiş. Kim ne yaparsa yapsın ben karışmam. Devlet ödesin demiş. Devletin üstüne atmış demiş. Yani bu yüzden bazı şeyleri, bu tabii işin fıkrası. Diyarbakırlı Ahmetli hemşehrilerimiz yanlış anlamasın. Bu yüzden arkadaşlar konularımız bunlar. Cumartesi pazar günleri af videosu yapmıyoruz arkadaşlar. Bunun için bizi izliyorsanız lütfen bizi izlemenize gerek yok. Evet. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yani her zaman beyninizi odaklamamanız gerekiyor arkadaşlar. Kötü durumlara. Cezası gelip de cezası olanlar var. İçeride mahkum olanlar var. Her gün, her dakika içerideki kişileri düşünürseniz, her gün, her dakika ben cezaevine gireceğim derseniz olmayacağı varsa da olur arkadaşlar. Yani bir şeyi diyor ya, bir deliye 40 defa delisin delisin dediği bir insana en son 41.sinde o kişi deli olur diyor. Durum bu. Yani bazı şeyleri çağırmanıza gerek yok. Veyahut da sevdiğiniz içeride olabilir. Veyahut da siz dışarıda olabilirsiniz. Bunu düşündüğünüz zaman hayat her şeye rağmen devam ediyor. Bak ne dedim? Ben diyeceksiniz. Önce kendinizi düşüneceksiniz. Çevrenizi düşünmekten vazgeçeceksiniz. Elinizden bir şey geliyorsa, değişiyorsa düşünün. Yani her insan o zaman sabaha kadar otursun, günlerce, aylarca, haftalarca düşünsün, değiştirsin. Ama değişmiyorsa, belli konuların belli kişiler tarafından yapılması gerekiyorsa hayatınıza devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilin. Hayatınızı tam suyu akışınıza bırakacaksınız ama ona göre de o suyun akışına yön vermeye çalışacaksınız. İşin durumu bu. Anladınız mı arkadaşlar? Yani tamam suyu akışına bırakın ama su sağa giderken onu sola çevirebilirsiniz. Sola akarken onu düzeltebilirsiniz. Ama o akış durduramazsınız. Sizler durdurmaya çalışmayın. Sadece yön vermeye, o yönde de devam ettirmeye çalışın arkadaşlar.
Yine iyilikle ilgili konu açılınca bir adama gelmişler. Ya demişler filanca adam var ya, evet demişler, o adamı tanıyor mu? Evet tanıyorum. Ya o adam çok tehlikeli biri. Astı astı, kesti kesti. Bugüne kadar yüzlerce kişiyi öldürmüş filan. Evet demiş. O kişi demiş seni öldürecekmiş demiş. Adam gülmüş çok rahat bir şekilde. Bunu gören çevresinde demiş ya demiş nasıl korkmadın? Bize dese yine bu gelip öldürecek. Biz de saklanacak delik ararız demiş. Ya demiş o beni öldüremez demiş. Bir daha demişler ya adam yemin etmiş seni illa gelip bulup seni öldürecek demişler. Adam demiş ki o beni kesinlikle öldüremez demişler. Ve çevresindekiler en son dayanıp demişler ki dayanamayıp sen neden bu kadar kendine güveniyorsun ve neden bu kadar eminsin ki bu sana kötülük yapamaz diye düşünüyorsun demiş. Ve hemen enteresan cevabı vermiş arkadaşlar. Ben o insana hiçbir iyilik yapmadım ki o insan gelip bana kötülük yapsın ve beni öldürsün demiş. İşin aslı bu. Beni dinleyenler, şimdi izleyenler çoğu şöyle kendisini bir düşünsün. Çevrenizdeki hangi insanlara, hangi akrabanıza iyilik yaptığınız takdirde size kötülük gelmedi. Bizzat en çok iyilik yaptığınız kişiler tarafından zaten vurulursunuz. Arkanızı dönüp güvendiğiniz kişiler sizi arkanızdan vurur. Ve bu yüzden de en çok da canınızı bu acıtır. Ama hiç tanımadığınız 7 katlı yabancı sizin akrabalarınızdan yapması gerekenden 1000 kat daha iyisini yapar. <clears throat> Durum bu. Bu dediklerimi bir düşünün, taşının. Konumuz arkadaşlar Kahraman İlker'in Maceraları 4. bölümde bu tür konulara yer veriyoruz. Eğer bu tür videolarımızın devamını istiyorsanız lütfen yorumlar bölümüne veyahut da yapmamız gereken videolarla ilgili nasıl videolar yapmamızı istiyorsanız da yine bu videonun yorumlar bölümüne değerli yorumlarınızı yaparsanız bizler de sizlere o konularda videolarımızı yaparaktan sizlerle zaman geçirmeye çalışırız. Sizlere en azından fikrinizi, düşüncenizi biraz da olsun değiştirebiliyorsak veyahut da sizlere her konuda yardımcı olabiliyorsak. Bakın yani milyonlarca kişiyiz ama baktığımız zaman birlik ve beraberlik içinde olduğumuz bir 200-300 kişilik veyahut da hadi 1000 kişi diyelim. Çok iyimser olarak düşüneyim. 1000 kişilik bir birlik ve beraberlik içinde olduğumuz bir kitleye hakimiz arkadaşlar. Yani o milyonlarca birlik ve beraberlik içinde olduklarımızın çoğu yok arkadaşlar. Bu yüzden eğer evliyseniz eşinizin kıymetini bilin. Çocuklar büyüdüğü zaman, onlar yuvası olduğu zaman yine eşinizle baş başa kalırsınız. Yine pek çok konuda yani durumlar olabilir. Bu yüzden biraz arkadaşlar kendinize zaman ayırın. Gezin, eğlenin. Her şey parayla değil. Tamam, paranız olmayabilir. Durumunuz olmayabilir. Çıkın yürüyüş yapın. Çıkın yani gezin. Alışveriş merkezlerini dolaşın. Bir şey almanıza gerek yok. Kışın alışveriş merkezine gidilir. Tamam, doğrudur. Oraya çocuklarınızı götürdüğünüz zaman bir şeyler istiyorlar. Gerçekten sıkıntılı zamanlar geçirdiğinizi biliyoruz. İnşallah bu seçimlerden sonra daha da sıkıntılı zamanlar bizleri beklemez. Ve her zaman da iyi şekilde bunlardan mutlu olaraktan çabalarız. Mutlu bir hayat süreriz. Hayat kısa arkadaşlar. Hele benim gibi orta yaşları geçtikten sonra gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Ve ben zaman yetişemiyorum. Günler, haftalar o kadar hızlı geçiyor ki bir bakmışım bir hafta geçmiş, bir bakmışım yani aylar geçmiş. Arkadaşlar gezeceksiniz. Temiz hava alacaksınız. Yoksa Allah göstermesin kötü hastalığa kalırsınız. Ve kötü hastalığa kaldığınız zaman zaten çevrenize bakın, kim sizin dostunuz? Var mı dostunuz? Yok. Düşerseniz Allah göstermesin. Ezenler çoktu zaten biliyorsunuz. Bu sefer de düşerseniz vallahi sizi çiğnerler arkadaşlar. Çiğnerler yani kimse kıymetinizi bilmez. Sağlıklı olacaksınız. İyi şeyler düşüneceksiniz. Kendi kendinizi mutlu etmenin formüllerini arayacaksınız. Televizyon açabilirsiniz. Mesela ben o kadar yoğun çalışıyorum ki bana deyin ki 2 hafta sana izin, evde otur hiçbir şey yapma. Vallahi evden dışarı çıkmam. Ben ev ortamını, televizyon izlemeyi, müzik dinlemeyi seven insanım. Ama zamanımız buna bile olmuyor. Bakın akşam geliyorum. Sabahın erken saatlerinde kalkıyorum. Çünkü koşturacağımız o kadar şeyler var ki, işlerimiz, güçlerimiz var ki onunla da uğraşıyoruz. Akşam geldiğim zaman 6-7 gibi çok yorgun oluyorum. İster inanın ister inanmayın yemeğe yer yemez uyuyorum arkadaşlar. 1 saat 2 saat duruma göre. Hangi saatte gelmişsem ona göre uyuyorum. Evet, Kübra Kahraman arkadaşımız geçenlerde dün Instagram hesabında bir arkadaşımızın SMA'lı hasta arkadaşımızın destek olmak için oradaydık. Ve sağ olsun desteklerini gösterdi. Onun dışında Münevver Hanım bize orada olduğu desteklerini gösterdiğini gördüm. Yine Faruk Bey, Faruk Kunay sağ olsun her zaman yanımızdaydı. Desteklerini gösterdi arkadaşlar. Düşmeyeceksin arkadaşlar. Ben size başıma gelen olayı anlatayım. Konu konuyu açıyor. Yani bundan yıllar önce, bir 5-6 sene önce cebimde bir insanın cebinde nasıl 200 lira olamaz diye küçümsemiştim. Ben hep cüzdanda fazla paralarla gezen, nakit paralarla gezen bir insandım. Ve neden 200 lira bir insanda en az cebinde cüzdanda 200 lira olması gerekiyor dedim. Ve Allah bana 200 liranın yarısı 100 lira verdi arkadaşlar. Ben o 100 liradan 2 hafta geçirmeye çalıştım. Düşün 2 hafta. Altında son model araba, mazotum dolu. Artık insanlar beni görmesin de gel şurada oturalım, hesap öderim. Çünkü cebimde para yok.
Veyahut da arabanın artık klimasını açmıyordum. Mazot bitmesin diye neredeyse sona gelmişti. Ve arkadaşlarıma gidip durumu anlattığım zaman para isterken bile herkes bana gülüyordu. O yüzden büyük konuşmamak gerekiyor. Ve ettiğimiz duaya arkadaşlar, bakın ettiğimiz duaya çok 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 dikkat etmemiz gerekiyor. Benim telefonlarım susmuyordu. Gelen giden bitmiyordu. Herkes bir şey istiyordu arkadaşlar. Allah'ım dedim, beni öyle bir yere gönder ki, bakın arkadaşlar, ettiğimiz duaya dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ım dedim, beni öyle bir yere gönder ki kimse telefonu aradığı zaman bana ulaşamazsın. Telefon olmasın hayatımda. Yatayım, dinleneyim, gece gündüz yatayım dedim ya. Bir sene boyunca dedim, bir kendime geleyim dedim. Bir gözümü açtım, cezaevindeyim. Ne telefon var, ne bana ulaşan var. Gece gündüz yapacak hiçbir şey yok ve hep yatıyordum. Ve Allah bana büyük konuşma, ettiğin duada dikkat et dedi. Ben de bunu gördüm. Onun için büyük konuşmayın arkadaşlar. Ettiğiniz dualara dikkat edin. İnşallah her şeyde iyi olacak. Sabredelim. Güzel günler gelecektir. Zaten ben seçimden önce bir bomba bir video yapacağım zaten. Gerçekten uzun zamandır yapmayı düşündüğüm bir bomba video yapacağım. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığı bırakıyor diye. Veyahut da ona benzer bir güzel bir benzer bir video yapacağım. Onu yayınlayacağım. İnşallah sizler de ömrümüz olursa ben o videoyu yaparsam sizler de takip edip izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Eksik dilek de dilemeyeceksin ve her zaman olumlu dua edeceksin. Dileklerim olacak. Diyeceksin ki Allah'ım yola çıkarken kaza yapmayayım demeyeceksin. Buna dikkat edeceksin. Allah'ım yolda mutlu, huzurlu bir şekilde gidip ulaşacağım yere mutlu bir şekilde ulaşayım diyeceksin. Yani hiçbir şeyde olumsuz bir şeyi bile telaffuz etmeyeceksin arkadaşlar. Durum bunlardan ibaret. Değer verip bana destek veren arkadaşlarımız, bakın ben diyordum ya, bazıları kızıyordu ya öyle şey mi olur diyordu. Mesela ben bir hafta 10 gün af videosu yapmadığım zaman o kadar işte o binlerce izleyenler var arkadaşlar. Ya sizi unutmayın, sizi unutmak mümkün mü diyen kişiler gerçekten bizi unutur giderler. Bu yüzden baktığımız zaman mesela en basit örneği, beni o kadar seven bir insan, yani boş bir video atsam dahi onu gelip izler, onu gelip beğenir ve değerli yorumlarını yapar. Arkadaşlar bizler 5 yıldır ben YouTube kanalındayım ve 4 tane üniversite okudum. Neyin ne yaptığını, hayatın neresinden ne geçtiğini, 25 seneden fazla devlete çalıştım ve insanların yürürken bile ne düşündüğünü, kimin ne kullanıp kullanmadığını, kimin ne düşünce olduğunu çok şükür hayat bana Her şekilde öğretti. Gerek mesleki olarak gerek yaşanmışlar olarak hayat bana her şeyi öğretti. <clears throat> Durum bu. O yüzden bakın ben şimdi bu videoyu çektiğim zaman bir de önceki af videoma baktığım zaman arada dağlar kadar fark var. Sanki bunu hiç tanımayan bir video yapmış gibi, diğerini yıllardır video yapan bir insan yapmış gibi gördüğü zaman, baktığınız zaman aradaki farkı ve benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Orada ben görüyorum arkadaşlar. Yorumlar bölümünde kimlerin ne yorumlar yaptığını biliyorum. Kimlerin videoyu beğenmediğini görüyorum. Kimler kanalıma abone olmuş, kimler abonelikten çıkmış. Hepsini arkadaşlar YouTube Studio mükemmel şekilde bize sunuyor. Ben YouTube Studio'ya giriyorum. Kim bana özel üye olmuş, kim kaç aydır benim özel üyem, kim benim özel üyeliğimden çıkmış, kim benim videomu beğenmiş ve izlemiş. Hepsini görebiliyorum arkadaşlar. Ve orada bana değer veren insanlara ben daha fazla değer veriyorum. Ben insan ayrımı yapan bir kişiyim arkadaşlar. Durum bu. Bu yüzden Allah her zaman videoma bunu diyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz arkadaşlar. Yarın yine bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yarın kısmı olursa ya belki 20'de belki 21'de yine Kahraman İlker Maceraları 5. bölümü anlatacağız. Başka konulara değineceğiz. Hayatımızda başımıza gelen belki olaylar olabilir. Veyahut da korku videosu çektik. Eski videolarımıza bakın arkadaşlar. Korku videosu çektik. O korku videosunu çekerken neler yaşandı veyahut da neler yaptığımız var. Benim oğlana çektiğimiz video var arkadaşlar. Bir tane Hüberk kanalı. YouTube'da bakarsanız Hüseyin'in Hü'sü Berk yani. Hüseyin Berk, Hüberk diye baktığınız zaman orada arkadaşlar görürsünüz. Ona çektiğimiz en son 1000 abone videosunu gördüğünüz zaman değişik videolar da çektik. Güzel yani yöntemler de kullandık. Her alanda çok şükür ben istiyorum ki video açtığım zaman, YouTube kanalıma baktığım zaman 50'li 60'lı 70'li yaşlara Allah ömür verip izlersek, bakın işte torunlarım bize bile konular anlattık dersek bir anı, bir hatıra kalsın diye arkadaşlar bu tür videoları yapıyoruz. Yarın inşallah 20'de veyahut da 21'de görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız ve benim yanımda olduğunuz için de sizlere her zaman arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.